Bu videoda öğrendiğin egzersizleri çok iyi bir şekilde hızlandırabilirsen istediğin o arzuladığın bağlama çalış tekniği artık sende oturacak. Selam dostlar, ben Egemen Dişli, yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Uzun zamandır ders alıyorsun, bir sürü çalışmalar yaptın, bir sürü ders aldın, teknikler öğrenmeye çalıştın fakat istediğin gibi çalamıyorsun. Bağlama çalış tekniğin YouTube'dan dinlediğin ya da hocanın çaldığı gibi olmuyor, bir türlü gelişmiyor. Ne yaparsan yap hep bir yerde eksiklikler hissediyorsun. İşte bu videoda bütün bu soruların cevabını bulacak. Bu videoda öğrendiğin egzersizleri çok iyi bir şekilde hızlandırabilirsen istediğin o arzuladığın bağlama çalış tekniği artık sende oturacak. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basıyoruz. Beğen butonunun yanındaki teşekkür butonuna da basarak bana ve kanala destek olun arkadaşlar. Bağlamanızın akordunu yaptınız. Hazır hale geldiniz mi? Hadi derse geçelim. Kıymetli dostlar, her bağlama çalan bilir ki bir notadan geriye doğru giderken parmak çarpılarak gidilir. Yani la sol sol yaparken la sol sol gibi yapılır. La sol çarp sol. Bir daha yapıyorum. La sol çarp sol. Çarpmayı gördünüz mü? Hemen çarpmıyorum. La sol çarp sol değil de la sol. Diğer solü vurmadan saliseler önce dokunup sol yapıyorum. La sol sol. Şimdi sol fa fa yap. Sol fa fa. Fa mi mi yapıyorum. Fa mi mi. Şimdi mi re re. Mi re çarp re. Tabi burada mi re'ye geçerken, ilk re'ye geçerken de çarpıp re çarpıp re yapabiliriz. Mi çarp re çarp re. Mi re re. Şimdi bunu egzersiz haline getirelim ve yapalım. Neden mi? Eğer bağlama çalıyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Bunu yapmıyorsanız bağlama çalmıyorsunuzdur. Mi, re, re. Bir çarp re çarp re. Bunu dakikalarca çalışın. beş dakika, on dakika çalışın.
La sol sol. La sol sol. Biraz önce gösterdim. Bunu da etütleştirin, dakikalarca çalışın. Sonra sol fa fa. Fa mi mi. Mi re re. Mi çarp re çarp re. Bunları egzersiz haline getirin. Bunu çalmıyorsanız bağlama çalmıyorsunuzdur. <laughs> Evet. Hadi diğerine geçelim. Şimdi bir süsleme egzersizi göstereceğim. Çarpmayla birleştireceğiz. Mi süsle re. Mi süsle re. Mi süsle re. Mi çarp re. Mi çarp re. Egzersiz bu. Yani üç kere süsleyip daha sonra mi çarp re, mi çarp re yapacağız. Yapıyorum. Mi süsle re. Mi çarp re, mi çarp re. Sonra bunu orta telde de yap. Çarpmaya çok dikkat edin ya. Şu değil ha. Hemen çarpmıyorsun. Vurur vurmaz çarpmıyorsun. Vur. Tam diğer tele dokunurken aslında susturup diğerine geçiyoruz. Bunu yapanlar kendine inanamasın. Bunu yapanlar gerçekten çok iyi bir şey yapmış olacak. Şimdi egzersizi birleştiriyorum. Mi, dakikalarca çalışın. En az beş, on olursa ağamsın, on beş olursa paşamsın. Bu egzersiz için de şunu söyleyebilirim. Bu egzersizi geliştirmiyorsan bağlama çalıyor değilsin. Şimdi bir çarpma egzersizi daha göstereceğim. Bakınız. Mi çarp, mi çarp, mi. Bakın. Burada kaldı. Bitmedi. Sonra mi, fa, mi, fa yapıyorsunuz. Birleştiriyorum. Mi, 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 fa, mi, fa.
Bu. Şunu söylemeliyim ki bu egzersizi iyice hızlandırmadan gerçek anlamda bağlama çalıyorum deme. Şimdi farklı bir çarpma egzersizi göstereceğim. Üste es vur, alttan re'yi çek. Birinci parmağını tezenesiz mi'ye vur, ses çıksın. Sonra üste vur. Sonra altı çek. İkinci parmağınla si bemole, si bemol ikiye vur. Tezenesiz ses çıksın. Yapalım. Bunu hızlandırın efendim. Hadi diğer egzersize geçelim. Sol. Çarpar çarpmaz fa'ya geç. Aslında sol, fa yapıyoruz. Sol, fa. Ama sol, fa'ya geçmeden saliseler önce dokun, dokun ve fa'ya geç. Bu. Orta tel. Üst tel. Orta tel. E, çalış tekniğimizi biliyorsunuz. Alt, orta, üst, orta. Orta tel. Bunu da iyice hızlandır. Eğer bu egzersizi hızlandırmadıysan iyi anlamda bağlama çalıyorum diyemezsin. Şimdiki egzersiz çılgın deli manyak bir egzersiz. Es, la sol. Ama bu la solü jet hızında yap.
Yani Es üstten boş vurduk. La yukarı, sol aşağı. Sonra sol fa. Sonra fa mi. Sonra mi re. Bunun her birini bir telde hızlandır. Orta tel, üst tel. Bunu çok iyi yap. Çünkü birçok bağlama çalan ustalar türkülerin yüzde doksanına bu şekilde başlar. Ya da ya da hadi gelin diğer egzersize geçelim. Bu egzersiz biraz kromatik egzersiz, biraz hızlanma egzersizi. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi. Bu egzersizi çok iyi bir şekilde hızlandırın arkadaşlar. Şimdiki egzersizimiz parmak güçlendiren bir egzersiz. Dedikten sonra tekrar aynı parmaklarla başlıyor ama bu sefer orta tel. Gibi. Hadi gelin en son egzersize geçelim. Profesyonel bağlama çalmak istiyorum diyen bunu yapsın. Bu. Süreye dikkat. Vur, bekle. Çarp da dadım.
Hızlısı bu ama zor, ama gerçekten zor. Siz bunu şu yavaşlıkta yapıp saatlerce çalışacaksınız. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik ama şu hatırlatmaya dikkat. Şuna dikkat. Arkadaşlar, eğer bu gösterdiğim egzersizleri yapabilme becerisine gelebildiyseniz benim derslerimi birinci dersten itibaren kısa sapta da uzun sapta da aynı egzersizleri yapabilirsiniz. Birinci dersten itibaren geldiyseniz arkadaşlar bu zamanlara kadar birinci dersten de nasıl geleceksiniz? Birinci dersi aldıktan sonra o dersi bir iki hafta alıp sonra iki, üç, dört, beş diye bunu bir, bir yıla yaymak lazım o kadar dersi. Bu egzersizleri de çok güzel yapabilirsiniz. Ha, yeni başlayanlar da yapabilir ama çok zorlanırlar aslında. Ama yaparlarsa müthiş yol kat ederler. Evet, bu parmak uçuran egzersizler gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.